15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü çerçevesinde çeşitli etkinlikler düzenlenirken, demokrasi şehitleri ise Türkiye'nin dört bir yanında Türk bayraklarıyla anıldı.
Kulaklarda çınlıyor aşk komutanın sesi.
Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz 2016'daki darbe girişiminin 6. yılında Edirne Valiliği tarafından anma programı düzenlendi. Programa katılan çok sayıda vatandaş ellerinde Türk bayraklarıyla o gece hayatını kaybeden 251 şehidi andı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda şehitler için eski cami müezzini Hasan Cerrah tarafından Kur'an-ı Kerim okundu.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, aziz Türk milletinin 15 Temmuz gecesi bir kahramanlık destanı yazarak ay yıldızlı şanlı bayrağını ne pahasına olursa olsun koruyacağını tüm dünyaya bir kere daha gösterdiğine değindi.
15 Temmuz darbe girişiminin ilk anlarından itibaren açık ve net bir şekilde milli iradeden ve demokrasiden yana tavır koyan Edirneli hemşehrilerimiz bu meydanı doldurarak kararlı bir şekilde vatanına, milletine, bayrağına, demokrasimize ve geleceğimize sahip çıkmıştır. Bu manada her birinize, her bir Edirneli'ye şükranlarımı ayrı ayrı sunuyorum. Bizler şanlı tarihimize altın harflerle yazılan bu önemli günü hep şerefle yad edeceğiz. Bu uğurda şehadete yürüyen tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi asla unutmayacak, ailelerinin ve yakınlarının yanlarında daima duracağız.
Vali Kırbıyık konuşmasının ardından temsili olarak sancak teslim aldı.
Çok teşekkür ederim. Evet, Rabbim bayrağımızı göklerden indirmesin, ezanımızı susturmasın inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın halka hitabı meydanda büyük ekrana yansıtıldı.
Aziz milletim, bu tür hadiseler milletlerin tarihinde yeni bir atılımın, yeni bir yükselişin, yeni bir dönemin işaretleri olarak yerini alır. Hamdolsun biz de 15 Temmuz'u işte böyle bir nirengi noktası haline dönüştürmeyi başardık.
Tüm camilerden aynı anda sela okunmasıyla anma programı sona erdi.